Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, açıklama videosu çekiyorum arkadaşlar. Bunu bu kanalıma atmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi çok üzüldüğüm bir durum oldu benim. Ne oldu arkadaşlar? Benim eski hesabım aynı, tekrardan bu hesabımla aynı isimde hesabım Nazlı Can Korkmaz olan, orada yüz on iki tane takipçim olan hesabım gitti arkadaşlar. Buna böyle üzülsem mi ya, işte ne yapsam bilmiyorum. Telefonumu e, böyle bir iki aylığına dayıma vermiştim arkadaşlar. Bunu e, zaten o, o yüzden video atamıyordum arkadaşlar. E, hesabım da benim hesabımda vardı, işte telefonumda vardı ama onun şifresini, işte Gmail adresini, e-postasını falan hiçbir şey bilmiyordum arkadaşlar. Ve onlar öyle öyle hesap, o, o kadar emek verdim, hesap gitti arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum, onu açamıyorum ama e, bir dayım var arkadaşlar, o işte böyle bilgisayardan böyle e, telefonlardan anlayan biri, böyle işte sosyal şeyden falan. Ona sordum, o da dedi ki şifreni bilmen lazım dedi. Ben de şifremi bilmiyorum, ne yapayım? Yani onu çok iki üç günden beri falan açmaya çalışıyorum, olmadı arkadaşlar. Canım çok sıkkın yani, çok üzülüyorum içten içten. Yani bilmiyorum arkadaşlar ne yapacağım, o hesabımı geri açabilirsem. Yani aç, açacağımı düşünmüyorum çünkü gitti hesap arkadaşlar. Ya çaldıracağım o hesabı, kendime verdireceğim tekrar kime çaldırırsam. Veya arkadaşlar e, kapattıracağım yani o hesabımı. Bu hesaptan daha aktif olacağım arkadaşlar. Böyle bir açıklama videosu çekmek istedim. Çok üzgünüm arkadaşlar. Siz de bu kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok severim. Biliyorum ki zırt pıt zırt pıt e, YouTube kanalı açılmaz işte. E, bir şey açılmaz zırt pıt zırt pıt aynı şey arkadaşlar. Ama ne yapayım arkadaşlar, ben YouTube işini çok seviyorum. Sizlere video atmayı çok seviyorum işte. Bununla zamanım geçiyor. Böyle bir yani böyle bir karakterim var. Yani bu işte YouTube iş, YouTube'a video atmayı seviyorum arkadaşlar. İstekliyim, isteksiz olsam zaten hesabım gitti ve hesabımı geri almaya çalışmam arkadaşlar. Ama hesabım gitti. Buna ben de üzüldüm arkadaşlar. Ne yapacağız? Artık bu hesaptan aktif olacağız. Üzülmek yok. Her zaman sizleyim arkadaşlar. Kaybetmiyorum. Artık bu hesabıma arkadaşlar abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, böyle güzel videolar gelecek buradan. Size yaptığım yapmadığım soru cevap videosunu hepsini falan çekeceğim aynı. Diğer hesabımda çektiğim gibi diğer hesabı unutun arkadaşlar. Ondan abone olmayı, abone olanlar çıkabilir arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu hesabıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar N B N K F C ailesi hala var arkadaşlar. TikTok hesabımı Nazlı Can Korkmaz, e, Nazlı Korkmaz Nazlı TikTok'tan takip ederseniz sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Artık işte öğrendim işte editlemeyi falan, güzel editler yapmaya çalışacağım. İşte bölme, kesme, benim biliyorsunuz ki telefonumda şey yok arkadaşlar, durdurma yeri yok ama gene videokamdan devam edeceğim. Bu kısa video olduğu için buna onu kullanmıyorum. Videokamı kullanacağım arkadaşlar tekrardan. Ee, o da güzel bir uygulama. Ee, böyle arkadaşlar artık ne yapacağız? Öbür hesabı unuttuk. Bu hesaptan aktif olacağım arkadaşlar. Daha güzel videolar atmaya çalışacağım. Öbür hesabımdaki daha güzel şeyler yani yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, çok üzgünüm ben de. Hmm, böyle arkadaşlar ne olacak hiç bilmiyorum. O hesabımı kapattıracağım arkadaşlar. Bu hesabıma da abone olmanızı rica ediyorum. Çok istiyorum arkadaşlar. Şu bir bin, bir bine gelemedik. Daha sıfır abonem var. Bir bini unutayım ben. Ama böyle pes etmek yok arkadaşlar. Ee, İlla ki olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum o zaman. Instagram hesabım Nazlı Can Korkmaz'ı takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere TikTok hesabım ve veya şuraya falan e, TikTok hesabım ve Instagram hesabımı koyacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüm, görüşmek üzere arkadaşlar.